Aç bakalım.
Tamam.
Bu oyunun adını biliyor musun babacığım? Ne oyunu bu? Çivi oyunu değil mi?
Çevir onu.
Biz şimdi Alp'le birlikte çivi oyunu oynayacağız. Babacığım bu kutuyu kaldırıyorum ben.
Tamam.
Kaldırdım. Öyle değil. Evet, ters çevir. Ne yapacaksın? Huggy Wuggy yap, tamam mı?
Hı?
Huggy Wuggy yap. Yapabilir misin ondan Huggy Wuggy?
Yok.
Hulk yap.
Tamam.
Hulk mu yapacaksın?
Hop.
Bat battaniyeni de bak yere atmışsın.
Yani.
Niye yere attın?
Çünkü ama koltuğa koyacaktım.
Koy hadi.
Tamam.
Teşekkür ederim. Babacığım battaniyeyi koltuğa koyduğun için teşekkür ederim.
Kırmızı.
Bakayım. Hayır.
Yeşil.
Evet. Sen beni mi kandırdın?
Evet. Kırmızı.
Evet. Şöyle yukarıdan çekeyim seni.
Bitmedi daha.
Nasıl yapıyorsun göster bakalım. Şimdi kırmızı tak.
Kı kırmızı.
Evet.
Kırmızıyı da şuraya takalım.
Sarı tak bakalım.
Sarı.
Evet ama bir şey söyleyeceğim. Bu Hulk mu şimdi?
Evet.
Böyle Hulk olmaz.
<laughs> Hop. Seni kandırdım. Babacığım.
Efendim?
Mavi buluyor.
Aa, mavi. Açık mavi değil mi o?
Açık mavi.
Bir şey söyleyeceğim. Bari bir yuvarlak yapsaydın.
İşte yuvarlak.
Hani?
Burada bak.
Aa evet, orada bir yuvarlak olmuş. Bu bittikten sonra videoyu kapatacağız ya. O zaman bir de birlikte yapalım, tamam mı?
Tamam.
Bu arada bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Sana bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Bak şimdi. Bu kutu var ya. Bu kutudaki gibi de yapabiliriz. Oraya bakarak yapabilirsin. Bak kutuda böyle güzel bir şey yapmışlar. Sen de eğer istersen oraya bakarak yapabilirsin. İster misin?
İsterim.
İstiyorsun da niye ona göre yapmıyorsun o zaman?
Yapıyorum.
Hani?
Burada da. Yapıyorum burada.
Hmm. Bir şey söyleyeceğim.
Hı.
Sen yoksa oraya bilgisayar yapmaya mı çalıştın?
Evet.
Allah Allah. Ağaca da benzemiş sanki, değil mi?
Ah. Acaba dedi.
Hmm, biraz da böyle koltuk gibi.
<laughs> Kotuk gibi. Kotuk gibi duruyor bunu.
Hmm.
Kotuk gibi.
Sanki bana da benzemiş değil mi babacığım?
<laughs> Evet.
Sen beni mi yaptın yoksa?
Evet.
Her şeye evet numaracı.
Bir şey oldu.
Bilgisayar mı oldu? Peki bir şey soracağım.
<laughs>
Bilgisayarsa o mouse hangisi oldu mouse?
Burada.
Klavye? <laughs> Klavye nerede?
<laughs>
Ne oldu? Bir şey söyleyeceğim. Hiç inanmadım. Bence bu bilgisayara hiç benzemedi. Beni kandırıyorsun sen.
Bir şeye benzedi.
Hani bilgisayara benzedi?
Burada.
Peki bilgisayarın monitörü nerede?
Burada.
O monitör.
<laughs> Bu.
Bu ne?
Monitör. <laughs> Bu mu?
<laughs>
İşte monitör.
Kasa nerede?
Kasa burada.
Hadi düğmeye bas da açılsın o zaman.
Düğmeye basayım mı?
Evet.
Hadi.
Bilmem, sen biliyorsun. Sen yaptın ya bilgisayarı.
Basayım şuna. Babacığım şuna basayım mı?
Bas bakalım açılacak mı?
Aa, açılmadı.
Ne yapacağız?
Ne yapacağım? Bir daha deneyeceğim. Aa, şimdi açıldı.
Açıldı mı?
Açıldı.
Hadi gel şu bilgisayarı güzelleştirelim. Yanına bir de kendini yap bakalım.
Tamam. İşte İsmail.
Bakayım İsmail Alp, evet.
Bunları nereye taksak? Şuraya
İstersen çevirebilirsin onu.
çevirebilir miyim?
Senin önün doldu çünkü. Çevir. Diğer tarafına biraz da tak.
Çevirdim.
Biraz daha çevir.
Biraz da çevir. Çevir çevir çevir. Biraz daha.
Tamam. Bak orası boş.
Evet, orası boş.
Şimdi bir şey söyleyeceğim. Ben kapatayım videoyu. Birlikte yapalım şunu, olur mu? Önümüzdekini. Hazır mısın? Tamam.
Bye bye.
Ne yapacaksın anlamadım.
Pijama oynayacağım.
Pijama askerlerle mi oynayacaksın? Sıkıldın mı?
Sıkıldım.
Evet, Alp sıkıldı. Ve son olarak böyle bir şey yaptık birlikte.